Öncelikle üniversitemize hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdiniz. Duygu ve düşünceleriniz neler, beklentilerinizi karşıladı mı, bunları almak isteriz.
Ee, teşekkür ederim, hoş buldum öncelikle. Ee, gerçekten de çok hoş buldum. Böyle arada sırada e, mola vermek bize de iyi geliyor. Dünyam değişti, kafam açıldı gerçekten. Ya ben genç arkadaşlarımızı görmeyi, hep böyle sohbet etmeyi zaten seviyorum. Ee, çok da önemsiyorum. Kendi e, üniversite yıllarımda da bir isim geldiği zaman ya da böyle bir meslektaşımız geldiğimiz, geldiği zaman çok heyecanlanırdık. Ee, merak ettiğimiz her şeyi de sorardık. Bugün de bence güzel geçti. Arkadaşlarımız merak ettiklerini sordu. Ben de bütün e, zaten samimiyetimle hiç lafa eğip bükmeden cevap vermeye çalıştım. E, umuyorum ki hatırası olur. Umuyorum ki e, biraz olsun kafalarında hem piyasayla ilgili, hem bizim mesleğimizle ilgili, hem bu dijital çağla ilgili e, bazı şeyler oturmuştur diye düşünüyorum. Onlar güzel güzel sordular, ben de güzel güzel cevapladım. Çok güzel geçti bence. Güzel bir gün oldu benim adıma da. E, teşekkür ediyorum bir kez daha böyle ağırlandığım için, ortam bu kadar sıcak olduğu için. E, tekrar gelmek isterim açıkçası. <laughs> O yüzden e, şey arkadaşlarımız da bazıları söz verdi zaten. Piyasada karşılaşacağız onlarla inşallah. E, bunlar güzel şeyler. E, böyle etkinlikler çok önemli. Üniversite yönetimimize de teşekkür ediyorum bunun için. E, niceleri olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.